Ya ben öyle olur olmaz adamı evin bahçesine sokar mıyım baba? Yani ters biri ancak ceset olarak girer o bahçeye, kümesin arkasına gömülür. Olay orada biter yani. <laughs>
Sus lan sen de. Sanki getirdiği adam hırlı bir herifmiş gibi. Ulan madem dövüş dükkanı açmış adam, gidin orada antrenman yapın. Ne diye ailenin içine sokuyorsun elin herifini?
Ya açık havada spor yapmanın ne zararı var ki babaya? Hem biz kimseyi rahatsız etmedik.
Bugün arayan bir dost öyle anlamamış ama. Kızınız eve adam alıyor diyor. Az daha gebertiyordum kızı.
Biri seni işletmiş babaya. O Batur Alp Hoca'yı bu mahallede herkes tanır. Namuslu bir ninja olduğunu bilirler. Kahraman bir insandır o, bir dövüş devidir.
Ulan şimdi bir çakacağım elimin tersiyle, göreceğim dövüşü devi falan. Ulan Müslüman mahallesinde ninja ne arıyor lan?
Ver şu tabağını. Ama. Al hadi. Uzat tabağını. Sıdıka uzatma kız. Aa, sofraya küsülmez. Canım ne yapsın işte, provokasyona gelmiş adam. Yanlış anlamış. İlkten ben de pek sevmediydim o ninja beyi ama... Hani fena çocuk değil yani Zekeriya.
Ulan ninja deme şu herife be!
Hmm, yüksek ninja zaten baba. Hı. Marmara bölgesinde bir tane var o adamdan, bir tane.
Bak hasbinallah veli bin vekil hala ne diyor da var. O herif bir daha bu evin bahçesine girmeyecek. Sen de ilişkini keseceksin. Önce adam ol, sonra ninja olursun.
Ay karışma çocuğa Zekeriya. Aa, bir sanat öğreniyor oğlan, fena mı ha? Gidip kahve köşelerinde sürteceğine.
Eşek kadar adam. Evlendirsem evlenecek. O zaman karnına şiş sokup, kiremit kırıp üstünden kamyon geçirterek mi eve ekmek getirecek? Sanat öğreniyormuş. Eşşoğlu eşek. Peh!
Ay niye öyle köpürüyorsun hemen Zekeriya canım? Aa, sanat sanattır. İyice öğrenince kendi dövüş salonunu açar belki oğlan ha?
Hmm. Zaten baba o dövüş dükkanı fazla sermaye istemiyor ha. <laughs> e, bir minder, öyle iki kum çuvalı falan değil mi?
Ha, abim doğru söylüyor baba. Arada bir sen de uğrarsın salona. Zaten dövüş konusunda özel bir yeteneğin var senin. Ben bizzat şahidim buna.
Ee, orası öyle kızım. Ama ben seni arada bir dövüyorsam senin iyiliğin için. Yoksa ninjalığa özendiğimden falan değil yani.
Sen bu ninjalık işini yanlış anlıyorsun baba ama ya. Bak, ninja yaratılışlı bir insan bir kadına asla el kaldırmaz mesela. Yani annem söylesin, bugün iki ninja bahçede halı dövdük. Evet tüp falan aldık ya.
Doğru. <laughs> Oldu. Hakikaten kız anne. Haftaya gündelikçi ninja çağıralım eve. <laughs> Ortalığı silip süpürsün.
Dalga geçme kız.
Aa! Ya ne oluyor be? Hani ninja kadınayı kaldırmazdı. Aa!
Ya zaten ben terliğimi arıyordum.
Ee?
Ayağım çarptı.
Ee?
Evet. Neyse. Size cümleten afiyet olsun. Ben odama çekilip azıcık transa geçeceğim. Zihnimi arındıracağım.
Bak, hay lanet diyor eşşoğlu eşek.
Hay!
Ulan yok trans ninja filan. Bir daha transit geçtiğini göreyim kafanı kırarım lan senin.
Vurma çocuğun zihnine be. Terbiyesiz adam.
Sen de yüz verip durma şuna, şımarıp iyice tepemize çıkacak.
Alo. Heh. Bir dakika. Zekeriya gel. Alo de gel. Kalk lan sana. Ulan hareket et be. Koş. Ya telefon geldi salak. Alo de.
Alo, kimsin?
Pişmanım.
Ne?
Zekeriya Bey.
Evet, kimsiniz?
Ben bugün bir yanlışlık oldu da Zekeriya abi. Yani hani bugün sizin iş yerinize bir telefon geldi ya. Yanlışlık oldu. Yanlış almışım numarayı. Ben bir marangozhaneyi arıyordum. Hani eve erkek alan kız olayı vardı ya. İşte o esasen marangozun kızı. Abi olay tamamıyla bir isim benzerliği. Marangozun ismi de Zekeriya yani. Anlatabiliyor muyum?
Ne diyorsun kardeşim sen? Ne marangozu?
Lütfen sözümü kesmeyin baba.
Ne, ne babası lan?
Yani lafın gelişi yani. Siz baba bir insansınız Zekeriya Bey. Kızınızın yok yere günah alınmış oldu. Şey yüzünden. Telefon attı yani. Esasen Sıdıka Hanım namus timsali bir insandır.
Kimsin kardeşim sen?
Bir dost. Hani öğlen arayan.
Bana bak lan eşşoğlu eşek. Git kendine dalga geçecek başka ev bul.
Dalga değil, bir hakikati ortaya çıkarmak adına yani.
Bir daha da bu evi arama, kötü olur bak. Oğlum amatör ninja bir insandır. Fena dayak yersin.